Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kemik Kırma oyunun ikinci bölümünde karşınızdayım. İlk bölümü bayağı sevmişsiniz. Ben dedim ikinci bölümü de çıkartayım ben dedim. İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz ben bu oyun devamını çekerim. Of, ağacı çok fena çarptık. Hadi taşa taşa. Ah be. Aha. Aha. Oha, bayağı şey yapmışız yani. Kalça malça gitmiş bizim. Hop hoppa. Şöyle şu tarafa aynen. Şöyle. Tam kafaya vuracak bir şekilde pat. O altmış dört tane kemik kırmış. yetmiş seksen artık. Artık seksen altı. Hadi bir yüzü görürüz ya. seksen yedi, doksan. Aha yüz on üç. yüz on üç tane kemiğimiz kırıldı. yüz seksen dokuz tane kemiğimiz yapıldı ve üç tane de kemiğimiz çıktı. Komple yeniden çıktı. Lan ya hak. Yine ben burada atacağım. Bayağı iyi para verdi çünkü. Baksana kırk sekiz tane kemiğim kırıldı. otuz altı tane kemiğim yamuldu. iki tane de kemiğim çıktı. üç tane kemik çıktı. yetmiş sekiz tane kemik kırıldı. otuz dokuz tane kemik yamuldu. Baksana abi. Kafa bir şey mu ya? Fark ettiniz mi? Bakayım şu gözden. Oo. Bakalım. Böyle bir oyun on iki kemik kırıldı. on yedi. O ne oldu lan? Ağacım çarptı biz. Vallahi ne oldu hiçbir şey anlamadım ama. Hadi neyse. Lan tamam, gözden yapmak istemiyorum. Midem <laughs> bulandı biraz. Dön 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 dön. Donk. Of. seksen beş tane kemik kırıldı. yirmi dört tane kemik yamuldu ama sıfır tane de kemik çıkması var. Of. Of. Çok fena. yüz on dört tane kemik kırıldı. Vücudun her tarafında, kafa hariç her tarafta var. Selam kardeş. <laughs> Wow. Çok hızlı gidiyoruz. Yalnız var ya, hep otluktan gittik, bir yerimiz fazla kırılmadı bizim. Sağ ayak sadece kırılmış. Doğru düzgün yani. <laughs> Başka bir yer kırılmamış. Suç. Oha, bayağı atamadık mı? Bir dakika varsa basacağım.
Çok hızlıca ağaç çarpsak. O. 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 Şunları boş harcadık bu arada. Oo, yine değil ama. Burada üç yüz T L mi? üç yüz bin liramız olmuş. Bizden diğer yer için yüzde yüz beş yüz istiyordur. Hatta dur bu atlayıştan sonra bakayım. Kaç istiyor? Oo, yalnız iyi atladık. Ama suya gideceğiz herhalde ya. Aa yok lan, suya gitmedik. Aa. Suya gideceğiz diye düşünüyorum ben. Tamam. Bakalım kaç istiyormuş. Evet bak bir şey istiyormuş. Yani az kaldı. Hoppa. Takla takla bir daha takla bir daha. Daha boom. Güm. Çat. Çatırt. Bir de oradan yuvarlan. İki tane kemiğimiz, bir tane de iki tane kemiğimiz kırıldı, bir tane de kemiğimiz yamuldu. Nasıl oldu lan o? Oo. on beş bin lira. Çok güzel. Bakalım bakalım. Aha doğru. Şöyle atlayabiliriz aslında, bekle. Oraya çıktım mı şey olmuyoruz. Hı, tam oradan. Şimdi daha fazla yukarı bir, bir tık daha çıkalım, evet. Daha fazla yukarı çıktım mı da şey olur. Lan. Daha fazla yukarı çıktım mı da geri spawn eder. Oy oy uçuş şekline bak. Kötü mü yaptık acaba burada atlamak ya? Oy bak taşla kafamızı vurursak fazla para kazanırız. De vurmadık. elli dokuz tane kemik, yirmi tane de kemik çıkmış. Yani güzel, on üç T L verdi. on üç T L yalnız. on üç bin lira verdi. Uf, böyle gidiyoruz. Oy oy uç uç gidiyoruz. Lan ne oluyor? Işıklar, ışıklar kırmızı mavi kırmızı mavi. Lan nasıl bir duruş yaptım lan ben? otuz dört bin lira. Kanka ben nereden attım az önce? Bir daha atlayacağım ben. Dön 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 dön. Kafayı vurduk ya, yüzde yüz ondandır. Öyle bak kafayı vurdum mu fazla bonustan para veriyor size. on sekiz tane kemik kırıldı, on sekiz tane kemiğim yamuldu. Güzel. Bayağı iyi.
Atlayalım. Yeah boy. Çok güzel atladık. Kafayı vur. Hadi. Hadi. Ah be. Aha. Kafayı vurduk. Bir beyazladı. Bir tık. Oha. kırk beş tane kemiğimiz kırıldı. Hey. Bayağı iyi. yirmi dokuz tane kemik yamuldu. İki tane kemik kökten çıktı. Nasıl bir duruş yaptıysam. Duruş. Aha. Tam beş yüz bin liramız var. beş yüz bin iki yüz otuz üç T L'miz kaldı. Bakalım sıradaki haritamız neymiş? Böyle karlı bir yön herhalde ya. Oraya geçmişizdir. Bakayım. Ah be. Bir üstümüz. Aa bir dakika. He tamam, şimdi işlerin radyosu küçük bir değişti. Ama tabii çıkabilsem. Radyosu değişecek. Düşündüm ki ben buraya çıkayım. Ha, evet evet evet. Ha, buradan böyle atlayayım bak. Hoppa bak yirmi üç tane kemik kırıldı bile. Hop, oo. Of. altmış. Nasıl bir duruş lan bu? Var üstte hiçbir şey olmamış ya. Hep alt olmuş. Neyse kafaya hiçbir şey olmadı lan bize doğru düzgün bu videoda. Süt. beş dakikası kalmış şey. O yukarı atıyordu ya bize. Oynayıcının. Yalnız ağaçlara çarpınca çok iyi para veriyor. Ya para veriyor derken yani bayağı can götürüyor. O yüzden paramız da oluyor. Kanka bizim sol kol kökten gitmiş ya. Baksana morglara. Hoppa. Şöyle yanımıza atlayalım. Bom bom. Burada on iki tane kemik kırıldı. on altı tane kemik yamuldu. Şurada düştüm yüzde yüz bayağı fazla verecek. Dedim ben. otuz beş tane kemik kırıldı. yirmi tane kemik yamuldu. üç tane kemik kökünden çıktı derken. Oy oy. Keşke hani gerçek hayatta ol-, olduğu gibi suya düşünce hani kemikleriniz acıyor falan kırılıyor ya. Onun gibi bir şey de yapabilirlermiş. O bak güzel olabilirmiş. Oha lan ne kadar fazla zıpladı. Direkt hani atlayışı bir daha geçince zıplatıyor, zıplatıyor oyun seni. kırk sekiz tane kemiğim yamuldu. elli tane kemiğim yamuldu. elli, elli dokuz tane kemiğim kırıldı. Ve dört tane kemiğim kökünden çıktı. Bizim kökünden çıkma rekoru şey herhalde altı. on dokuz bin lira kazandık. Diğer harita için kaç istiyor acaba? Dur. Bu atlayıştan sonra bakacağım. Bir salalım bakalım nasıl düşecek.
Ya salınca da hiç olmuyor bu arada. Biz salmıyorum, salmıyorum, bırak. Evet, şu toprakları şuraya aynen. Tam istediğim gibi. Dön aynen. Bir daha. Bir daha. Bir daha çarp. Bir daha. Bir daha olmadı. Olsun. Olsun. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Tamam ya, bize bu kadar yeter. Bayağı yani iyi, otuz üç bin lira. Diğer için ada için sekiz yüz elli bin lira. Bu şeyde yapmamız birazcık zor. Bu videoda ama eğer oyunu beğendiyseniz diğer videoda yaparız. Son hadi dört atlayışımız olsun. Ondan sonra videoyu kapatayım. Daha size bir tane daha video atacağım. Piggy'nin Chapter birini çok beğenmişsiniz. ikiyi de atacağım. Ya da bilmiyorum, başka bir şey de atabilirim. Hiç belli olmaz. Hoppa. Yalnız oyunu oynamayanlar için söylüyorum, oynayın. Tavsiye ediyorum, bayağı güzel. Bunu kuzenim yedi yirmi dört oynuyor. Nereden baksan. Kuzenim bu oyunu bayağı seviyor. Aa, kafayı hele şükür bir tane hasar yemişiz. Pembeleşmiş. <laughs> Pembe kafa. Geliyorum. Son son atlayışımız değil. Son iki atlayış. Bunu saymazsak bir. Hadi sizin adına bunu saymazsak iki. Sizin adınıza. Son iki atlayış. O yukarı çıktık la biz. <laughs> Bunu da sayarsak üç oluyor işte. Ay bu sizin adınız için iki atlayış yapacağım. Bunu say saymazsak bir atlayışımız kaldı yani. Havuza girer miyiz hadi. Hadi daha oraya çarpacağız, giremeyeceğiz. Oo, yüz on üç tane kemik kırılması mı? Kıpkırmızı yirmi sekiz bin lira verdim. Bence daha fazla lazım. Hani bir bunun elliliği var herhalde. Bu son atlayışımız bu arada arkadaşlar. İyi para kazanmak istiyorum. İyi bir para kazanmak istiyoruz biz. Kalça gitti. on altı bin lira. Yani idare eder. Neyse arkadaşlar, bugün burada videomuz sona ersin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.